Irmağının akışına ölürüm Skyrim, ölürüm Skyrim. Hayır ya. Mesela şu e, tavşan bizim örneğimiz olsun. Çok iyi hissettiriyor bu arada. <laughs> Gerçekten Whiterun meydanını görür gibiyim. Evime gelmiş gibi hissediyorum ya. İşte o unutulmayan başlangıç. Bethesda'nın yazısı. Lan çok özlemişim ya. Bu arada Special Edition oynuyoruz. Zaten sağ var olan Edition o. Başka bir şey bulamıyorsunuz. Anniversary Edition var ama modsuz Vanilla Skyrim oynuyoruz bugün. Ulan ya on dört sene olmuş. on dört sene. iki bin on bir yılında çıktı bu oyun. Yalnız grafikler hala daha taş gibi ya. Aydınlatmalar falan gayet hoş yani. iki bin on bir senesinde çıkmış bir oyun için. Selamlar. Ee, siz de mi gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz?
Finally away.
Alt yazıları açmayı unutmuşum.
They hadn't been looking for you.
<laughs> Hiçbir şey duymuyoruz zaten.
Could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Vay be, bizi götürüyorlar ha. İdama gidiyoruz.
You there, you and me, we shouldn't be here.
Olsun be. Şu yeşille beyazın uyumuna bakar mısınız ya?
Rorikstead, I'm dead.
Oğlum, gereksiz mi övüyorum bilmiyorum da. Bayağıdır girmiyorum Skyrim'e. Benim tabi o zamanlar patates bir laptopum var.
Sure, Karen, Akatosh, Divines, please help me.
Yani medium ayarlarda falan açabiliyordu şunu. Ve ona rağmen çok güzel görünüyordu. Geldik kaleye. Baya kaç kişi götürüyorlar lan bizi? Arkamızda bir ekip daha var mı?
I bet they had something to do with this.
Yok. Arkamızda bir koruma var. İki tane at arabası gidiyoruz. Yaklaşık bir düzine insanla beraber yolculuğumuzun sonuna geldik. Ya da gelmedik mi?
This is Helgen.
Şuradaki detaya çok hoşuma gitmiştir. Bunlar kim? Nereye götürüyorlar onları diyor. Hadi eve gir diyor. O detay çok hoşuma gitmiştir. Bak eve götürüyor oğlanı. Birazdan olacakları bilir gibi sanki babası.
End of the line.
Geldik. Bir rol yapma oyununda olması gereken karakter yaratma öz ekranı bence burası.
I lost their damn lists.
Çok tatlı bence bura.
Y'all and have.
Şu da gidecek. Sonra bizi çağıracaklar. Kaçma lan. Yazık oldu be çocuğa. Tabii efendim buyurun. Vallahi sen bilmiyorsan ben nereden bileceğim? Ben kedi değilim. Şöyle Breton. Breton mu olsak ya? Reptile cinsinden. Ork da olabiliyorum. Redguard da olabiliyorum. Evet. Ork olmaya karar verdim. Ya da biz direkt Nord olalım ya. Bir female Nord olalım. Biraz sert bir karakter olalım. Şu preset iyi. Biraz değiştireceğim şeyler var tabii. Netflix dizisi. Ağırlığımız inceyiz. Kompleksiyone. Kompleksiyone. Hiçbir yama, Türkçe yama falan yapmadım. No, normal başlattım yani. Ha burada önemli değil ya. War, War Paint olabilir ama. Şu şekilde. War Color'ı da sarı yapacağım. Aynen. Face. Geç abi. Hı. İşte bu. Mükemmelim. Ya bence bu tipi zaten asmaları <laughs> gerekiyor. Mouth, H. Heh, hair. İşte bu. Mükemmel karakteri oluşturdum arkadaşlar. Yani dediğim gibi gerçekten bu karakterin infaz edilmesi gerekiyor zaten. Ve baksana ya. Ben şeytana tapıyorum diyor. Finish and name your character. Okay. İnfaziye. Okay. Aynen öyle. Kardeşim listede yokum ya. Şerefsiz bak şu kadını öldüreceğim ben. Ha bu yine ılıman yani. Şu kadın öldürün gitsin dedi ya. Listeye bakma dedi. Listede adımız yok. Ölüme mahkum ediliyoruz. Geliyor iki gözümün çiçeği. Geliyor. Ah be. Kafası da çok güzel düştü ama. Ben mi? Hadi buyur. İşte geliyor. Kılıçlar, kılıçlar, <laughs> Kılıçdaroğlu. Yavrum benim. O nasıl pençe ya?
Hadi bakalım, kurtar beni. Hadi buyur. Geldi askerler. Kavga edeceğiz belli. Aha şu kadın değil mi? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
That it? That your best?
Dur dur dur. Şöyle yapayım. Hadi. Hadi. Şerefsiz. Beni ölüme gönderdin. Orada beraber kaçabilirdik. Yes baby. Bunların hepsini al. İşte böyle soyarlar. Dur dur. Itemlara bakmam lazım. Ben War Axe'le savaşamam. Imperial Sword iyidir. Ee, Imperial Armor, Imperial Boots, Imperial Bracers. Hepsini giy. Tamam. Helgen'ın Keep var. İşte bu. Tamamen bir asker oldum. Hadi çıkalım buradan. Ama şundan almadan gidemem. Cabbage neydi ya? Oğlum hep kabak diye isim geliyor da. Biraz lahana mıydı, öyle bir şeydi o. Ups. Ejderha yıkıma devam ediyordu. Şöyle oynayalım ya. Şöyle oynamayı daha çok seviyorum ben. Kendi karakterimi görmeyi daha çok hoşuma gidiyor. Bazen devan-, dezavantaj olabilir. Oğlum dur. Lan oğlum lan. Lan. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? İşte bu. Ben buna ne derim biliyor musun? Vuruş hissi derim. <laughs> Abi kağıt bile daha iyi kesilir bunlar. <laughs> Seni soymaya gerek yok. Başka var mı? Studded. Ee, bunlar güzel. Yok ya, soymaya gerek yok. Aa, Magicka Potion. Tuz aldık. E, bunlar boş bardak falan. Healing Potion. Wine alalım. Şarap alalım. Yolda içeriz. Ha, barrel'ları zaten kontrol et diye görev vermiş bana. Hepsini aldım. Hadi kardeşim, açık alana çıkmak istiyorum ben ya. Aha, Torture Room. Ne oluyor lan? Lan. İşte bu. İnfaziye. İnsanları infaz etmeye gelen kadın. Lockpick bulsam? Dur bakayım, şunlar da bir lockpick bulabilirim aslında. Steel Dagger. Çok da taşımak istemiyorum bunları da. Optional. Attempt to pick the lock to the cage. Hide Shield alalım. Iron Warhammer alalım. Iron Shield alalım. Ha, lockpick'i burada mı deneteceksin sen bana? Aynen. Ee, buradaki lockpick'i hatırlamaya çalışalım. Tamam. Tekte açtık. Nice. Buyur kardeşim. Gold bana lazım. Aha. Büyücüymüş. Bu çok iyi oldu. E sana lazım değil artık herhalde. Şu da değil. O kitabı alıp okumam mı gerekiyordu? Books. Spelltome. Sparks. Aynen. Şimdi öğrendim. Okuduktan sonra o kitabın gitmesi çok hoşuma gidiyor. Bazı oyunlarda yok o mesela. Hala da duruyor. Ha, ne oluyor? Satabiliyorsun. Ama o kullanılmış ikisini daha iyi veriyor bence. Öğrenmiş ikisini. Yine tek açıyoruz bugün. Ne oluyor ya? Açtık da ne oldu zaten? Bir şey de olmadı. Geldim kardeş, geldim. Gel lan buraya.
Oy. Killcam. Özlemişim killcam'leri. Dur dur. Soymadan gidemeyiz bunlara. En sevdiğim şey okçuluk. Sadece oklarını al. Sadece oklarını al. Ee, Imperial Armor, Imperial Sword. Bunlar zaten standart. Devam edelim. Bir dakika. Bir dakika kardeşim. Weapons. Longbow. Bunu bir giy. Favorileri al. Favorileri nasıl değişiyordum? Ha, şu şekilde. Evet, örümcekler. Nefret ettiğim bir şey varsa o da örümcektir. Oy, saplandı. İğrençsin ya. Hop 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 hoppa hoppa hoppa. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Stamina low mu? Gidin lan. İyi, iğrenç. Öldür kardeşim bunu. Öldür. Ee, bir dakika içelim hemen. Potion içmem lazım. Ölüyorum. Tüyler diken diken şu an. Anlayamazsınız. Örüm, örümcek fobisi var bende. Ama üstüne gitmeye çalışıyorum. Helal kardeşim benim. Yürü Allah aşkına çıkalım şuradan. İşte gidiyor Kemal Kılıçlar. Görevini yaptı gitti be. Aslanım benim. Abi şu manzaraya biraz bakabilir miyiz ya? Arkada konuşuyor. Ne konuşuyorsun? Hiç önemli değil. Hiç umurumda bile değil. Ben gideceğim. Kırlarda koşturacağım. Herkes burada sağdan gider. Ben böyle gideceğim. Ben doğanın içinde kaybolmaya gidiyorum. Hatta şöyle bakalım. Aa, dur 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 dur. İlk avımızı bulduk beyler. İlk avımızı bulduk. Sakin olun ama. Vurduk. Elk. Kaçma. Kaçma. Vuramadık ya. Dur, sinek gideceğiz ona. Nerede bu? Kaçtı gitti ya. Şuna bak. Neyse. Bir kamp buldum ha. Ben buralara hiç gelmemişim bak. Adam kamp kurmuş buraya bak. Üç tane yatak var. Kim bunlar acaba? Vay be. Arı kovanı. Bunu düşürebiliyor muyum acaba şöyle? Yes, tabii ki de. Arılar kaybolun. Hepsini aldım. Hadi gidelim. Şöyle dağ tepe çıkalım ya. Biraz manzara izleyelim. Aa, buldum. Kaçma lan.
Vurdum. Vuramadım. Vurdum. Bir daha. Öldü mü? Nereye gitti oğlum o? Kan kaybından ölmesi lazım. Şu mu lan? Aynen. Yes baby. İlk avımız hayırlı olsun. Derisini alalım. Etini alalım. Ve geri kalan oklarımızı alalım. Burada ne olmuş bu arada? Abi burada yanıp ölmüşler. Abi yanıp ölmüşler burada. Note to the authorities. Okuyalım. I have heard talk about dragons but didn't believe it until now. Adam diyor ki karısı ne demiş ya bak. Ejderhalar dolanıyormuş, ben duydum bunları. Ama e, kadın inanmamış. Hayır hayır tam tersi. Tam tersi oğlum. Kadın inanmış. Adam inanmamış. E, karım diyor gitmemiz lazım buradan tehlikeli diye düşünmüş. Ulan ya. Oğlum yazık olmuş lan. Ejderha gelmiş de burayı. Vay be. Hikayeye bak. İşte bu yüzden seviyorum Skyrim'i ya. Şu şurada onların anısına bari. Biraz izleyelim burayı. Sen gel ejderha. Şurada küçük kulübede. Haşla bunları. Şansa bak. Hayatta şansın olacak abi. Böyle bir şey de var ama. Irmağının akışına ölürüm Skyrim. Ölürüm Skyrim. Hayır ya. Save nerede? Save'im yok. Ha buradan save attı ya. Neyse arkadaşlar orayı bir görmüş olduk. Devam edelim. Sola gittiğimizde onu bulduk. Bir de düz inelim hadi. Arkada konuştu yine bu. Çalı, yeşillikler falan sayısı artmış herhalde. Special Edition'a özeldi sanırım bu. Ben ilk oynadığımda hatırlıyorum böyle bir şey yoktu. Bu kadar geniş değildi yani. Şunları bir de modlarla oynasan ya var ya. Oğlum bitmez zaten bu oyun. Aha. Yok yok ben yokum. Ben yokum yokum. Oğlum bir level adamı zaten üç kişiye karşı ne yaparız? Hiçbir şey yapamayız. Hadi kolay gelsin. Karışmıyorum size. Bu nasıl bir skeever mı? Selamünaleyküm. Sen kimsin abi? Ha, gezginmiş bu.
Hello there, fellow traveler. How lucky for you to chance upon a bar
Can I make a request? yirmi beş gold'a. Speechcraft'ı öğretebilir misin diyor. Yani ee, konuşma becerimi artıracak.
with a roguish lad and curious about sharpening that tongue.
Let's just say best not. Ha, Bard's College'e gidebilirsin Solitude'daki diyor.
You might college browsing in the city here in the vast expanses of Skyrim.
Anladım. Burada ne yapıyorsun sen? Hmm, Skyrim'i geziyorum diyor. E tamam hadi. İyi gezmeler kardeş sen. Hadi görüşürüz. Sen kafa açıyorsun belli. Normal dediğim gibi şurada bir ufak bir köy var herkesin bildiği gibi. Buradan devam edince. Oradan da krallığa ulaşıyorsun. Kaleye ulaşıyorsun ama o normal gidiyor. Bense Skyrim'i gezmeye çalışıyorum. Tıpkı şu adamki gibi. Bu kim? Bu ne oğlum? Oğlum zombi mi? Nereden buldun sen beni? Tipe bir bak ya. Oğlum sen beni nereden buldun ya? Çok ilginç ya. Biraz şöyle gezelim. Hatırlıyorum Skyrim'de e, insanlar fotoğrafçılığa başlamıştı. Oyun fotoğrafçılığına bu şekilde başlamışlardı. Durun kardeş. Oğlum ne kadar kurt murt varsa hepsi de bana üşüşüyor ya.
Level atladım ya. Durduk yere. Dur yere level atladım. Yine zombi geldi. Oğlum siz niye bitmiyorsunuz? Eyvah ne indirdi lan bana o. Bir daha indirirse sıkıntıya girerim. Tamam, sakin oluyoruz. Wolf Pelt. Tamam, yeter bana bu. Zamanla canım tabii devam ediyor. Doluyor değil mi? Tamam. Eyvallah, onu hatırladım şimdi. Aa, geyik ölmüş. Kim öldürdü lan bunu acaba? Tabii ki de kurtlar öldürdü. Kim öldürecek? Bu oyunda yüzebiliyor muydum? Tabii ki de yüzebiliyorum. Saçmalama. O derinlere bile giriyorum. Çık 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 çık. Şu küçük adacıkta ne var acaba? Bakalım. Tabii ki de buraya biri kamp kurmuş. Selamünaleyküm fisherman. Pek fisherman gibi değil ama avlanıyormuş. Güzel. Herkes kendi yolunu bulmuş ha. Adam geliyor mesela şu civar köyde yaşıyor. Diyor ki yılın belli zamanlarında ben burada avlanıyorum. Balığım çıkıyor. Satıyorum onları diyor. Şurada uyuyor geceleri. Zaten su olduğu için mesela kurtlara karşı önlem de almış oluyor çevresinde. Yüzemiyorlar çünkü. Mükemmel iş ha. Baksana. E çalsam bir sıkıntı olur mu senin için? Göz hakkı ya. Ha? Hadi görüşürüz. Memnun oldum tanıştığıma. Ben biraz yüzeyim. Bu nasıl yüzeye çıkıyor ya? Ha, şu şekilde mi? Bu saçma ama bu şekilde yüzmek. Şu karşıya geçsem ne var acaba orada? Su çok temiz değil tabii. Hadi çık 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 çık. Çık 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 çık. Ha. Bu taşları bak buraya koymuşlar. Bu taşların böyle steklenmesinin bir manası vardı. Yolumu gösteriyordu, dengeyi mi sağlıyordu. Böyle bir şeydi. Aa, mağara buldum. Girelim mağaraya. Neyse dur, zaten yeni mağaradan çıktık ya. Ben biraz keşfetmek istiyorum Skyrim'i. Yani şimdi arkadaşlar combat'ı gördünüz. Combat yani pek iyi değil. Büyücülük yapabilsem aslında Magic. Bir de onu göstereceğim size. Aynen Flames. Bunu favoriye alacağım. Bunu da favoriye alacağım. Hatta Flames'i göstereyim. Nasıl hissettiriyor. Mesela şu e, tavşan bizim örneğimiz olsun. Çok iyi hissettiriyor bu arada. <laughs> Bak bu kadar güzel bir hizmet yok. Hem öldürüyorsun hem aynı anda da pişiriyorsun. Ve etini yiyorsun ama öyle bir şey olmuyormuş peki. Tepelere çıktıkça üşüyor muyduk? Öyle bir durum var mıydı hatırlayamıyorum ama. Abi şu manzaraya bak. Şu çizim mesafesine bak. Hayran kalmamak elde değil. Düşeceğim bu arada. Mecburen gidiyorum aşağıya. Map açık mı bu arada? Map açık. Ben neredeyim? Aynen bak şimdi biz cursor'ı iptal eder misin? Etmedi. Hı. Biz sanırım şuralardan bir yerden çıktık değil mi? Helgen. Helgen'den çıktık. Ha buralara kadar geldim. Normalde dediğim gibi River, heh, Riverwood. Riverwood'da buluşmam gerekiyordu birileriyle. Oradan Whiterun'a geçiyorsun tabii ki de. Falan filan deyip geçiyorsun. Hatta Whiterun'a şu yol üzerinden geçebiliriz. Şuralarda hatırladığım kadarıyla devler falan vardı. Bir bakalım. Oğlum şu haritanın güzelliğine bak ya. Şu üç boyutlu görsel... Ya kafayı yiyorum ya. Anlayamazsınız. Ya da anlayabilirsiniz bilmiyorum. Ben herhalde oynayacağım bu oyunu ya bayağı. Tekrardan. Belki mod atarım. Mod attıktan sonra belki videosunu çekeriz. Bakalım. Yeah baby. Hadi Whiterun'a gidelim. Gidebilirsek tabii ölmeden. Baksana karşıda kimler var. Aynen. Magical Love. Manası bitiyor. İşte bu. Bak ha. Oğlum çok üzüldüm lan. Çok kötü öldü. Alalım bunları. Daha deminki geyiğin hatırına bir şey yapmadım sana bak pek. Şunlara bir selam verelim ya. Ee, selam. Siz ne ayak? Bandit misiniz siz? Ha?
Kaç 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 kaç. Hadi görüşürüz. Şaka yaptım ya. Hemen inanıyorsunuz ya. <gasps> Hemen bitti, dur dur. Koş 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 koş. Ha bir de orkmuş bunlar. <gasps> Hayır, bana saldırmayın. Diğerlerine helal. İşte bu randomness'ı çok seviyorum. Şu devler neredeydi ya? Onlara sürsem. Aa şunlar asker mi? Arkadaşlar gözünü seveyim, şunları bir alın. Gençler. Lan kaçmayın lan. Lan. Askersiniz siz. Aynen biz savaşıyorduk, doğru. Adamlar kaçtı ya. Gerçekten Whiterun meydanını görür gibiyim. Evime gelmiş gibi hissediyorum ya. Bu kulede olaylar vardı hatırlıyorum. Görev mi yapıyorduk burada, ne yapıyorduk? Ya herkes ejderhaların tabi haberini almış. Diyor ki Helgen'e baskın yapmış ejderha diyor. Doğru mu diyor acaba diyor. Ne ara duydunuz oğlum? Gerçi şuradan uçarak geldi ejderha da. Aa bu ne? Onların da uydusu var demek ki. Ya da başka bir gezegen bu. Tabi bu evreni tam bilmiyorum lore'unu. Tam hakim değilim yani. Hangi evrendeyiz? Nasıl bir evrendeyiz? Tek bildiğim şey harika gözüktü. Aa Mil bak gördün mü? Vay be, az koşturmadık şuralarda. Gerçekten hoşunuza gittiyse bir e, beğeninizi alırım. Ayrıca ya bunu modlayıp oynayalım derseniz de denerim. Modlamayı ve oynamayı da isterim ben açıkçası. Bir seri haline gelsin derseniz. Aha, ejderha dolayısıyla kapalı diyor şehir diyor. Sadece resmi şeyler diyor. İkna edebiliriz. altmış sekiz gold verip yine ikna edebiliriz. Ya da intimidate edebiliriz. Yani korkutmaya çalışabiliriz. Şu halimle çok korkutucu gözüktüğümü düşünmüyorum. Ee, altmış sekiz gold da çok iyi değil. Bence zaten ejderha saldırdığı için ejderhalarla alakalı bir konu açıp korkutabiliriz onları. Aynen öyle. İkna oldu hemen bir anda. Tam da gözüm üzerinde diyor. Nasıl gözüm üzerinde? Ben girdikten sonra nereden bulacağım beni? İşte o. Memleketimiz Whiterun, Idolaf, Battleborn. Soyadına bak. Savaşa doğmuş. Savaşa doğan. Değil mi? Çok güzel ya. Burada ev sahibi falan olabiliyorduk değil mi? Whiterun'da. Belli başlı şehirlerde. Şu yolu hiç unutmuyorum. İki tarafından su akıyor. Mesela bu tasarım gerçek hayatta da kullanılabilir ya. A V M girişleri harici <laughs> bütün evlerde kullanılabilir yani. Dinginlik sağlıyor çünkü insana. Mesela şu olay çevresine park gibi yapmış. Ortasında korunmuş bir ağaç. Çok hoşuma gidiyor bu tasarımı yani. Evet arkadaşlar, burada bitirelim oyunu. Ben aşırı beğendim. Tekrardan gel. Hatta gaza geldim. Seri bile yapasım var. Seri yapmasam bile kendim kesin oynarım ben bunu. Biraz modlamak gerekiyor. Türkçe diline falan çevirmek gerekiyor eğer seri yapacaksam. Ha, diğer türlü pek gerek yok ama grafikleri hala daha çok hoş. Gideri var. iki bin yirmi beş senesinde bile on dört senelik bu oyun için grafikler çok hoş. Ya Special Edition olduğunu tekrar belirteyim ama hala daha mükemmel görünüyor ya. Şu dağın tepesine çıktığımı hatırlıyorum. Vay be, güzel zamanlardı. O zamanlar daha dersiz tasasız bir ülke yaşıyorduk, ülkede yaşıyorduk herhalde. Ya da biz öyle hatırlıyoruz, bilmiyorum. Neyse boş yapmayayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.